Eyvallah abi.
Zayıflatan bir tane daha varmış.
Neymiş?
Ki o sende mevcuttur.
Alıç sirkesi mi dediler?
Şu abi. He?
Alıç sirkesi mi dediler?
Yok, şu, şu. Şimdi seçil attı bana ama. Ne diyor bu?
Bromelain şurubu, Zühre ana.
Evet. Zühre
Ananas bu. Ananas.
Şurubu.
Ha, ananas işte bu. Yani bu siz boş ver. Oraya o dandirik dundirik isimler yazıyorlar ki insanlar, ananas bu. Ananas var. Ay, meyveyi görmüyor musun abi? İşte aynısı. Ananas. Ananas işte.
Ya onu nasıl içiyorsun?
Aynı mantık.
Sabah aç karnına günde bir Elma sirkesiyle aynı mı?
Ha, aynı mantık. Evet.
Aynı yani.
Evet.
Bu çok güzel. Çok da rahat içiliyor.
Evet.
Biraz da bol koyuyor. Güzel. Verdim abi size.
Sayın Mercan, hayırlı işler.
Eyvallah.
Abi yarım
Fikret Bey, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Yarım mı dedin sen?
Cengiz ustamız, Hasan ustamız, Servet ustamız, Kadir ustamız,
Ya bu yarım olmaz.
Sezer ustamız.
Tamam.
Güçlendirme işine devam. Fikret abi, bu arada sizin sesiniz gelmiyor.
Ben ekmek arası yapıyorum, sen devam et. Yarım mı yapıyoruz sadece?
Yıkılmış binaları deform olmuş. Allah'ın izniyle güçlendiriyoruz. Her ne kadar kolonlar gitmiş bitmiş olsa da Allah'ın izniyle bypass yapmış gibi tamir ediyoruz. Yani demire hayat veriyoruz. Can vermek Allah'a mahsus. Hayat vermek bize. Hasan. Hasan Usta.
Hasan bugün kaçta gelir? Tamam. Bak burada uzaktan bak.
Aramadım yayın kesilmesi.
Ha Osman.
Şimdi
Görüşürüz.
55. Şeker, hoş geldin. Osman, duyuyor musun beni?
Hasan Usta, 46'ya kesebilirsin. 46'ya kesebilirsin. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Allah razı olsun.
Yani ne güzel sistem olmuş gidiyor. Hesaba kasaya iki tane al girerse farklı farklı. Bir tane sattım.
Beş tane French blue yeşil pite. Bir tane uzun French blue. Beş tane uzun bilek. Beş tane uzun da beş altı tane Western French. Beş tane sarı. Bir tane uzun mavi pite. Bir tane uzun. Bir tane kırmızı pite. Bir tane de uzun kırmızı üzüm. Şimdi ona göre nereden geliyor? Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bizim Demirci Osman var. Onlara yapalım dedik. Birkaç hafta becerdik. Sonuç itibariyle. Ağır iş. Öyle basit bir iş değil. Gözüktüğü gibi bir iş değil. Ama sonucu İstanbul'da böyle bir demirci var yani. Demir işi olanlar bina güçlendirme,
Bak işte kenara git biraz geri gel.
gibi işleri olduğunda Osman'a ulaşabilirler. Sayfasını da takip edebilirler. Yani.
Yok be Ahmet abi. <laughs> Sen de vurdun bizi öldürdün ha. Ve ekran niye böyle oldu anlamadım.
Sen orada yeşil yere bastın abi. Sen yaptın hareketi. Yani. Bak o uzun işaret var. En altta ok var sağ tarafında. Ha, mikrofon, mikrofonun altında kamera, kameranın altında.
Evet abi sesin az geliyor anlamıyorum. Ekranın sağ tarafında dedim.
Tüp mü alacağım bir tane? 4626 buçuk. Evet. Zor. Yani gerçekten Ahmet yapmış olduğu iş zor bir iş. Tamam işte bak, yeşil nasıl?
Ekran niye böyle ya?
Abi bak, ses işareti var. Mikrofon işareti var ya. Ekranda. Görüyorsun değil mi onu?
Sesini alamıyorum ki Fikret abi.
Eyvallah. Sesimi
Hasancığım.
Sesimi alamazsam benim yapacak bir şeyim yok. Ahmet abi, benim sana sesim geliyor mu? Geliyorsa geliyor de abi de. Yani. İyi, eyvallah abicim. Çalışıyoruz. Terazinin üstüne koyar mısın? Terazinin üstüne koyar mısın? Kubilay Bey'in evraklarını hazırlamamız lazım.
Az değil sensin.
Yok gelmedi işte, ben de onu diyorum yani, niye gelmiyor bu adam? Ben o adamı epeydir görmüyorum yani. Bu aralar yoğun galiba.
Ay sonu geldi ya.
Ay sonu geldi ama daha adam bizim evraklarımızı almadı. Dedim ki ay deli Aysa, salı Aysa. Bal var değil mi evde?
Hı?
Bal var değil mi?
Anlamadım efendim?
Bal bal.
Bal az atabilirsiniz sevinirim Fikret Bey. Kendim yapmadım.
Jet abi düzelttim.
Ha iyi. Aleykümselam. Senin işiniz yaş oğlum.
Niye bizimki yaşsın? Söyle bakayım.
Öpecekler sizi.
Niye öpecekler mi?
Ahmet abi nasılsın Ahmet abi?
Oğlum beni öpmeyecekler bir tek seni de öpecekler, rahat ol.
Ben size komisyon almıyorum ki.
Ben komisyon mu alıyorum lan?
Evet.
Komisyon alıyorum lan.
Oğlum müşteri bindiği zaman kartı almıyor musun?
Alamam.
Alanlar öpülecek.
Komisyonla ne işim var? Bana komisyon geçmiyor ki. Kart kullan. Komisyon kim alıyor?
Ben almıyorum.
He ne oldu? Ben alıyor muyum?
Kaç para tuttu? 100 lira. 100 lira. 100 lira.
Ben de 100 lira 100 lira alıyorum. Komisyonu alan. Bu pezevenk.
O benden alıyor ama.
Jet abi bugün Bodrum kattayız. Yarın bir bakmışsın.
Ha, ha işte onu alamayacaksın.
Orta kattayız. Bir bakmışsın çatıdayız.
Anladın?
Artık Allah izin verirse
Müşteriden alıyor direkt.
bayağı bir
Sen sorumlu olacaksın onun aldığını.
ortak yayın yaparız gibi geliyor bana.
Ben manyak mıyım?
Anlatırsın derdini.
Ya maksat gönüller bir olsun. Jet abi.
Değil mi? Bak diyorum.
Yani benim internetten para kazanmak gibi bir amacım yok.
Şunu atıyorum. 1000 lira. Geçiyorum ya. 1000 lira.
Ama reklam olsun.
Bak.
İnsanlar ne olduğunu anlasın.
Dedim ya.
İşin nasıl yapılacağını anlasın.
%12
Bak dev kadromuzla birlikte burada insanlara hizmet sunuyoruz.
Taksi. %12 alıyor ya.
Onu bağlasın.
Hasan Usta, Servet Usta, Sezer Usta,
Bir taksi, bir de bu
Değil mi?
bu da Kadir Usta.
Şey İspanyol.
Cengiz Usta da tam yukarı kaçtı. Telefon yoluyla.
Bunlar. Acayip. Uber. Cart. %12.
Alamayacakmış daha.
Almasın amına kodumun çocuğu. Ha. Ama şöyle söyleyeyim. Artık
O taşımam lazım.
gençler cebinde para taşımıyor.
Taşıyacak.
Herkes kart kullanıyor.
79. Taşısınlar abi.
Ben mesela bak benim çocuklarıma söyleyeyim. Benimkiler lan cebinizde diyorum 200 lira, 400 lira dursun diyorum lan.
Tabii.
Eşşoğlu eşekler.
Aynen.
Arkadaşlar abi.
Eyvallah.
Vallahi şey.
Eyvallah. Abi adam
Ne zaman başlamış? Yılbaşında mı?
yok, ay sonu bitiriyorum arkadaş. Adam Almanya'ya gidiyor. Almanya'da bu işin denemesini yapmış. 3 gün bankaları kapattılar. Kredi kartı 3 gün
Görüşmek üzere.
paralarına ulaşamıyorlar. Blok altında.
Malzeme geldi.
Düşün yani bu Akbank, İşbank, Sağlık Bank, bütün bankalar. Bir tane kredi kartı alışveriş yapamadılar.
İnşallah daha çok görür.
Kartlar varsa aldı, yoksa alamıyor. Eczaneye gidiyor. Para nakit cebine vereyim diyor ilacını. Ölecek gidecekmiş orada pezevenk. Cebinde nakit para bulundurmazsan görürsün bir tarafı.
Ben her zaman söylüyorum.
Evet.
Tık taşıyın kardeşim.
Yani.
Fiko gönder beni ha, ne bakıyorsun?
Ne, başka var mı istediğin bir şey?
Yok.
65 alayım.
Ayıptır ya. Günahtır lan bu garibana. Sen 65 alırken falan filan yapmıyorsun.
Bir şey olmaz.
Direkt yerleştiriyorsun bana.
Yok yok, ben şöyle şey yapmam. Ayıptır ya. 65 65.
Direkt geçiririm.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rahat olun.
<laughs> Güle güle.
Hadi hayırlı işler.
Ya, ya, ya var ya. Ahmet abi kusura bakmayın ya. Yayındaki arkadaşlar. Hakkınızı helal edin ya. Ya böyle işte müşterilerimiz geliyor, tamam mı? Yani böyle muhabbet oluyor. Kimse kusura bakmasın. Hakkınızı helal edin. Hoş olmuyor ama ne yapayım yani şimdi işte adam konuşuyor yani kardeşim. Konuşuyor yani. Bir şey de diyemiyorum yani. Evet, ben şimdi bununla ortak canlı yayın açacağım diye şahsi telefonumu açmak zorunda kaldım. Tamam mı? Yani telefonum bana lazım şu an. Öbür telefonumuza geçmemiz gerekiyor. Tamam mı? Nerede lan öbür telefon nerede? Allah Allah.
Şu an öbür telefondan da ayarlayayım da. Şimdilik 2 dakikalığına yayın kapatıyorum. Öbür telefona geçeceğim çünkü.